Beni uçur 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 at.
Dur bekle.
Tut G'ye bas.
Oğlum.
Grabla G'ye bas. Grabla G'ye bas. Atsana oğlum ileri.
Aa ya.
Lan grabla havaya kaldır, G'ye bas. Bas. Ağzına vurdum. Bunu başta yapacaktın işte.
G'ye bir dakika basınca. Bak tekrar basıyorum. Hadi uç.
He, böyle yapacaktın başta işte.
Ama bu haksızlık olur.
Haksızlık olmaz oğlum, adamlar bilmiyor.
Gel bir daha yapayım. Şimdi CFG diyecekler sana.
Ya hayvan yapma diye. <laughs> Şey, ah, aga beni dur dur Ahmet ittir ya.
<chuckles>
Adam beni şey yaptı. Tut beni ittir. Bu benim. İttir. Woohoo.
Ne biçim uçtun öyle?
Sonda sona gittim sona.
Ah, beni iteliyorum, adam arkada iteliyor ya.
İçeri girdik. İçeri içeri içeri. Dur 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 dur. Ben surf'deyken Ray'le ateş etti. Oğlum şu alışkanlığım var ya benim. İlla yazıları okuyacağım.
Bu ne? <chuckles>
Aga Ahmet beni yukarı at.
Aga,
Öldüm.
oğlum araya aldılar beni, araya aldılar. Neredeyim ben? Gel seni bir şimdi konuyu açacağım bak bekle.
Sly CT.
Çek seni öne açacağım.
Tıt tırırıt tıt tırırıt.
Neredesin?
Zıplıyorum bak zıplıyorum. Tut it direkt. İt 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 it.
<chuckles>
Dur kendime silah vereyim. Veapol Hak 200.
Niga gel.
Niga server 21 kişi oldu bak, güzel güzel.
Çok güzel, çok güzel.
AWP'mi alayım ben. AWP Show 61. Niga nereye?
Niga'ya girdiler ya.
Kaçma şuraya gel. Bu sol tarafta surf var he. Ben sol taraftan gideyim o zaman.
Aynen var var.
Surf daha güzel ya. Şöyle uçalım. Şuna sis bombası atacağım. Kör olsun. <laughs> Aa sis Ahmet!
Abi şu önde.
Sis bombası gelmedi lan. Şey geldi.
Nasıl?
CT'deyken şey geldi. İsmi neydi? ZM'nin bombası geldi.
<chuckles> O arada oluyor ya.
Sis bombası yerine.
O sıkıntı yapıyor arada. Oldu.
Bak diğer kesinlikle CT olacak hep.
Aga ittir şunu, ittir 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 ittir. Ben lazer tornado alayım. Aga ittirin lan. Oğlum adamlar yine girdi Ahmet.
Evet GG aga.
Helal lan size, helal. Helal. Vallahi helal, güzel aldık ha.
Vallahi mük.
<laughs> Güzel kurtul. Ahmet ittir beni, ittir, zıplıyorum. Neredesin lan?
Neredesin lan?
Buradayım. Ben de seni tutayım. Bak tut beni, tut, arkandayım, tut. Tamam gel.
Düştün mü sen?
Evet yanındayım. Ama adamlardan farkımız kalmadı ya.
Ay
Gel beni de vur, beni de vur. Vur abi, dibindeyim, vur. Çabuk vurun lan, adamlar gidiyor.
neredesin?
Bak <clears throat> şeyi atamadım.
Aha.
Uçalım şuradan bir.
Of. Adamların kutusunu
Ah vuramadım. Şunu vur vur. Rollo'yu da vurayım. Rollo yazık ya. Keleşi de vurayım. <laughs>
Adam zaten ayda yılda bir zor giriyor oyuna. 2 yıldır 5
Harbi lan Rollo var ya, yazık adama ya.
puan alıyor onda da.
Hop. Ahmet bu eli almamız lazım ha bak. O kadar şey yaptım adamlara.
Aldı aldı. Aldı.
O kadar dönüştürdüm.
Bak bak. Adamlar
Helal lan, aldık vallahi eli.
işte bu kadar.
Uhu. Güzel güzel. <laughs> İyiydi iyiydi.
Kolay.
<clears throat> Ne bak, tut beni yine, bak dibindeyim dibindeyim. Tut tut, dibi sağındayım. Tut.
Oğlum çek. Gittin mi sen?
Ya sen beni tutamıyorsun ya. Ben gittim, neredesin sen?
Önce sen beni tutma bak. Neredesin?
Adamlar geçiyor oğlum yine bizi. Bizim onları geçmemiz lazım. Poison gun alayım.
Sen beni bir tutma. Dur bakayım.
Koruyun beni Ahmet.
Neredesin? Geç ben arkadayım sen.
Şuraya bir buz atayım. Ah.
Tamam uzattım. Git.
Lan ittirme de, ittirdi.
Ben. Füze atıyorum Ahmet, kaç.
Aa,
6 lira abla. Evet. Dışarıdakiler var abla. Şansımıza bak ya. Video çekiyoruz, müşteri geliyor.
normalde.
<laughs> Olsun gelsin ya.
<laughs> Oraya kesersin artık.
Videoyu kesmek istemedim vallahi. <laughs> Duysunlar artık, ne yapayım.
Altı
<laughs> Aa, özel admin menüsünde de silah vardı lan Ahmet. Oradan alayım silahı.
Ethereal var. Ethereal.
Ethereal alacağım, Ethereal. Ne yaptım? Neyse.
Aldık gördünüz mü? Bu kadar kolay.
Aldık aldık eli güzeldi.
Bak şimdi sen beni tutma, ben seni direkt tutup uçuracağım. Gel, ondan sonra geç.
Tamam.
Onu videoda duyur.
Arkadaşlar teknik bir sıkıntı oldu. O yüzden bu mapa geçtik. Biz de bu maptan devam edelim. Ahmet neredesin? Ben seni bulamıyorum aga. 4 burada, 5 burada.
Aga burada.
Geri geri 8. Ruthless'e. Kaç Ahmet?
Aga beni niye geçtin? Aga?
Aga göremedim.
Neyse yine alırız ya.
He, düştük.
<laughs>
<laughs>
Yazık,
Aha şuraya bak, adamların önünü kestim.
yazık oldu adama.
Gel gel gel.
Oo.
Bir tanesi daha düştü Slayer'la orta.
Niga yapma.
Ben aga önden gideyim, siz arkayı toplayın ya.
Aynen aynen. Oy. Niga senin de böyle üstüne atlayacağım şimdi bak. Gördün mü?
Adamlar duymuyor mu oğlum? <laughs> Parçalaya parçalaya gidiyorum.
<laughs>
Ahmet önde strafe atıp ilerleyenler var, onları kapatmamız lazım.
Düğün arabasını keser gibi kapatacağız şimdi bak.
Hadi bakalım. Aa, önde kimse yok. Önde kimse yok.
Demek ki arkadan bunlar.
Ahmet sizin toplamanız lazım. Nexus kaldı. Nexus nerede?
Burada. Burada burada. Dur bakayım bu mu? Aynen. Öldü. Aa nasıl vurdu lan ha?
<laughs> Sesini duydum ha. Alın lan, at ver at ver at ver diye ağladılar. Al sana at ver. Ahmet hadi bir daha. 2 9 4 5.
Aga.
Hadi at ver. 500 amına koyayım.
Aa, oğlum ne yaptın? <laughs> Neyse. İçinden geçeceğiz şimdi bak.
Hadi hadi. Tut tut.
Bak şimdi ben de bu. Bak, iyi izle.
Acımak yok bu sefer. Acımak yok, helal. Alper abi beye bak be.
O kadar o kadar CP verdik değil mi Ahmet?
Aynen öyle moruk.
Bak suya atmaya çalışıyor şerefsiz. Oha ileri attılar vallahi. Eyvallah eyvallah birader. Ahmet siz geriyi toplayın, ben ileriye bakıyorum.
Tamam.
Aga FPS'im de düşük ha.
<laughs> Attığımıza bak keleş.
Başınız döndü, kusura bakma. <laughs> Vursana lan, vurdu uçur beni ya. Üf. Tutamadım, yapamadım. Lan. Vur bir daha vur, bir daha vur. Vurdu ama adam oynadı ama ha, Nexus'a bak, helal lan Nexus.
Teslim ol Niga.
Abin mi oynuyor?
Atma atma.
<laughs> Bunu vurdum.
Atma Niga.
Son arkadakiler kaldı.
Niga sakin ol Niga. Tamam Niga öldü. Tamam yeter bu kadar oyun ya. Niga.
Arkadakilere bak, arkadakilere.
Ben base'de Niga ile uğraşıyordum. Başka var mı?
Oğlum önde adam var. Ahmet. Koş koş.
Aha. Beni yanına çekebiliyor musun?
Bakayım önde var mı? Vallahi var. Ağzına sıçayım Yasin. Çekeyim Ahmet dur. Grab root. Grab root.
Aa, olmaz.
Olmuyor amına koyayım. Aa önde, helal lan Alper abi.
Neyse.
Alper abi mi o? Sen misin Alper abi mi Ahmet?
Alper abi de.
<laughs> Alper abiye bak be. Helal vallahi geldi adam. Helal Alper abi. <laughs> Son kişi kaldı Turkish Power. Ne bak slime atak.
Nerede o?
Neyse büyük ihtimalle slime yiyecek bitecek.
At bak sanki.
Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like, abone olmayı unutmayın. Bu kadar yani. Abone olun bir zahmet artık. %80 abone olmayan kısım var ya. Yazık yazık. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.